Türkiye'nin şans merkezine hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Çılgın Sayısal Loto Eylül ayında 6 bilen bir kişiye tam 212 milyon lira, yani gelmiş geçmiş en çılgın ikramiyeyi kazandırdı. Denizli Pamukkale'den kazanan talihlimize geçtiğimiz haftalarda ikramiyesini teslim ettik. Kendisini tebrik ederiz. Çekilişimize başlamadan önce sizlere bir yenilikten bahsetmek istiyorum. Çılgın Sayısal Loto'ya yeni bir özellik ekleniyor. Bu özelliğin adı Süperstar. Kat kat fazla ikramiye kazandıracak Süperstar'lı Çılgın Sayısal Loto'yu salı gününden itibaren tüm bayilerde ve millipiyangoonline.com'dan oynamaya başlayabilirsiniz. Canlı olarak yapacağımız Çılgın Sayısal Loto çekilişinde heyecan devam ediyor. Bu akşamki büyük ikramiye 74 milyon 600, özür dilerim düzeltiyorum, 74 milyon 466 bin 353 TL. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak. Çekilişe başlamadan önce hatırlatmak isterim. İlk önce 90 tane toptan 6 tane top çekiyoruz. Ve 6 numarayı bilen kişi 74 milyon TL'yi kazanıyor. Sonra joker olarak bir top daha çekiyoruz. Çekilişler Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji makinelerde şeffaf bir şekilde ve el değmeden yapılıyor. Çılgın Sayısal Loto'da gördüğünüz gibi 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyeti huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor. Bütün bu çekilişlerimiz canlı olarak her zaman çekiliş heyeti huzurunda yapılıyor. Kendilerini sizlere tanıtmak istiyorum. Sisal Şans Yetkisi Sayın Korhan Özgüder, Milli Piyango İdaresi Yetkisi Sayın Sabahattin Aydın ve Beşiktaş 26. Noterliği İmza Yetkili Başkatip Sayın Sedat Göz. Hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişimize başlayabilir miyiz?
Bizler hazırız. Buyurun lütfen.
Evet, saatlerimiz 21.48'i gösteriyor ve Çılgın Sayısal Loto'nun bu akşamki çekilişine başlıyoruz efendim. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Hadi Türkiye'm, iyi şanslar. Bu akşam 74 milyon TL'yi aşan büyük ikramiye sahibini arıyor. Dile kolay, tam 74 milyon TL. Bakalım ilk şansı numaramız hangisi olacak? İlk numaramız geliyor. İşte birinci topumuz yerini aldı, yolculuğuna başlıyor her zamanki gibi. Tamamen yerine oturduğunda rakamı söyleyeceğim. 24. Makinemiz topları karıştırıyor. İlk numaramız 24. Şimdi sıra ikinci topta. Makinemiz topları karıştırıyor. Yapacağımız 6 toplu çekilişten 2 topu bilseniz bile ikramiye kazanabiliyorsunuz. Yani şansınız oldukça yüksek. İkinci top da yolculuğa çıktı.
68. Çılgın Sayısal Loto'da şanslı numaralarınızı birden fazla çekilişte oynamak için çoklu çekiliş seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi çekilen 3. topa geliyoruz. 3. top da yerini aldı, yolculuğuna başlıyor. 47. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalından da seyredebilirsiniz. Sırada dördüncü topumuz var. O da geldi. Heyecan katlanarak artıyor. Dördüncü topumuz yerini aldı. 57. Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve tüm sonuçlara canlı olarak ulaşabilirsiniz. Sırada 5. topumuz var. Evet. 5. topumuz da geldi. Yerini alsın. 17. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde şimdi en heyecanlı ana geldik. Çünkü 74 milyon TL'nin talihlisini belirleyecek son numarada şimdi belli olacak. Nefeslerimizi tuttuk. 6. numaramız geliyor. 6. numaramız da yerini alıyor. 27. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek oldu. Fakat sırada Joker topumuz var. Joker topunu çekeceğiz. Bu topla birlikte ilk çekilen 5 toptan bir tanesini bilseniz bile, Joker topuyla beraber 5 artı 1 yapsanız bile bu kategoride ikramiye kazanabiliyorsunuz. İşte Joker numaramız yola çıkıyor. 13 Joker numaramız da 13. Çekilişimizi tamamladı. Şimdi kazanan numaraları tekrar etmek istiyorum sizlere. 17, 24, 27, 47, 57, 68 ve Jokerimiz de 17 numaralı topumuz. Gördüğünüz gibi çekiliş heyetimizde 13, özür diliyorum, düzeltiyorum, 13 numaralı topumuz. Gördüğünüz gibi çekiliş heyetimizde çekiliş kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyor. Haftaya cumartesi çekilişimizde ilave bir makinemiz daha olacak ve 90 top içinden bir süperstar numarası çekeceğimiz Çılgın Sayısal Loto'nun yeni özelliği Süperstar'ı ihmal etmeyin. Canlı olarak yaptığımız Çılgın Sayısal Loto çekilişinin sonuna geldik. www.millipiyangoonline.com sitesinden sonuçları takip edebilirsiniz. Şans sizinle olsun Türkiye'm. Hoşçakalın.